Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Kanalın ilk videosuyla karşınızdayım. Car for Sale oynuyoruz. İlk videoyu Car for Sale atıyorum. Nedenini bilmiyorum. Zaten haberiniz var veya yok bilmiyorum. İkinci bir kanalım var. Daha doğrusu ana kanalım var. Mobile Legends üzerine. Diğer oyunları oynamak için bir kanal açayım dedim. O yüzden bu kanalı açtım. Bu kanalda işte simülatör oyunlar, hikayeli oyunlar falan atacağım. Car for Sale ile başlıyoruz. Ee, diyor ki burada önceki kaydını silelim mi diyor. Önceden oynamıştım çünkü. Onu kaybedeceksin diyor. Ee, neyse. Ee, New Game diyelim. Kanala abone olup video like atarsanız sevinirim. Kanalın ilk videosu. Bu arada Kurban Bayramınız kutlu olsun. Bugün bayramın birinci günü. Başlayalım. Biraz hızlı başladık ama <laughs> bilmiyorum. İnşallah güzel videolar çıkartırız bu kanalda. Stardew çekmeyi düşünüyorum. Detroit falan çekmeyi düşünüyorum. Battlefield olur. Zaten bir Battlefield short atmıştım.
Welcome to Car Simulator for Sale twenty twenty-three.
Açıl artık. Evet. Şu anda bir F P S'im düştü. Geri yükseldi. Neden acaba? Evet. İlk dükkanımı açacağız. Diyor ki çöpleri topla diyor. Ee, çöpleri toplayalım o zaman. Ben bu oyunu oynadığımda galeri böyle değildi. Baya değişmiş bu arada ya. Aynen. Ben bu oynadığımda oyun böyle değildi. Bu da mı çöp? Hurdala falan verseydik bari. Güncellemeyle değiştirmişler demek ki. Al hocam, al hocam, al hocam, al hocam. Bunlar da çöp mü? Abi bunlar çöp falan değil ki. Evet. Şimdi ofisimi açacağız. Aynen açtık ofisimizi. Kapıyı yüzümüze vurduk. Car for sale. Diyor ki bilgisayara otur diyor. Bir şeylere bak diyor. Bakalım. T'den mi oturmuştuk? Ne diyor? Görevlere bakalım. Office Edit'ten ismini ver diyor. Office Edit Mode. Aynen. İsmimiz şimdi. İsmimizi ne yapalım? Direkt kendi ismimizi koyalım ya. Nixie. Şöyle sarı siyah bir temada dükkan düşünüyorum ama. İnşallah bana izin verirsin.
Aslında direkt siyah mı yapsak? Aynen siyah yapalım. Şöyle biraz büyütelim. Abi iğnelere baksana. İğneler falan çok kötü. Bu neymiş? Açıklı. Fazla uzun olmasın, şöyle iyi. Abi sarı mı yapsak? Sarı yapalım ya. Evet, dükkanımızın adı Nixie. Evet, dükkanımızın adını koyduk. Customer in front office. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun, dükkanımızın adını koyduk. Evet, kapalı gözüküyor şimdi. T'ye bakalım. Opening the office. Yalnız hocam ofisi açacağız da araba yok şu anda bizde. Hah. Aa, dilenci. Bu adam vardı bakın. Bu güncellemeden. Evet, ilk arabamızı alacağız. Abi niye gidemiyoruz mahalleye? Beni niye salmıyorsun? E gidip araba almak istiyorum. Bus stop diyor. Ha. Diyor ki otobüs durağına git diyor. Abi oyun Türk yapımı değil mi? Niye Türkçe eklememişler? Nakeboard. İnanın anlamadım. Oyun Türk yapımı diye biliyorum ben. Yok mu oyunda? Evet. Gereksiz bir F P S drop'u da. Oyun yüklenirken. Ben bu oyun oynarken abi optimizasyonu çok kötüydü yani. Aşırı ısınıyordu bilgisayar. Abi herkes niye kamyon satıyor? Allah Allah, kamyon almayacağım bu arada. Şu anda yedi bin dört yüz seksen dolarımız var. Aa, sunrooflu. Güzel bir araba. Hmm. Bir saniye ya, ben Türkçe var mı yok mu bakayım arkadaşlar. Türkçe olması lazım yani ya. Aynen Türkçe varmış arkadaşlar. Oyunu Türkçe yaptım. Yine bir F P S drop'u. Aa, mousepad'im açık, bir saniye. Hı. Oyunu Türkçe yaptık. Bakalım. Orada bir araba vardı. Bu araba iyiymiş ya. Direkt bunu alalım bence. Arabanın tüm detaylarını görebilirsiniz. Detaylar gizli ise açmak için yetenek puanıyla kullanabilirsiniz. Hmm. Raporun sağlığını buradan gösterirsiniz. Yalan söylüyor. Tamam tamam, bunları biliyoruz zaten. Tamam ama yetenek puanımız olmadığı için daha buralar açık değil. Ne diyor? Selam kanka, neredeyse hasarsız kardeşim. Aracın fiyatı ama performansı o kadar yüksek ki fazlasıyla kazandıracak beş bin. Şu anda zaten yedi bin dolarımız var. Sen bir bekle. Şu karşıdaki arabayı da gözüme kestirdim. Bir de şu abiyle konuşacağız.
Abi daha güzel bir N P C ekleyemediniz mi oyuna? Otomatik Şav Chevrolet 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 on dört bin istiyor. Sağ olasın abi. Vur bana. Aa, vurdu bana. Abi niye böyle artist artist poz veriyor bunlar? Sen kaç istiyorsun? Fiat Panda. dört bin lira. Bir şey diyeyim mi? Biz hiç şaşmayalım. Macera aramaya gerek yok. Belki hasarlı da olabilir ama şöyle bir genel olarak bakalım arabaya. Hop. Araba iyi. Sunrooflu mandruflu. seksen dokuz bin de kilometresi. A B S, A B S taktırmış. Hayırlı uğurlu olsun. İlk ticaretimiz senin oldu. iki bin iki yüz elli dört dolarımız var. Şu arabayı bir zorlayabilir miyiz? Bu da Peugeot mu? Peugeot'a benziyor. Merhaba kardeşim. Sadece dört bin. Oo, doksan altı bin kilometrede araba. yetmiş üç model. İstediği paraya bak. Sağ ol, kalsın. Evet, arabamıza binelim. Çekiciye taşımak istemiyorum şu anda. Buradan herhalde gönderiyorduk. Bin. Evet. Evet. Oo. Biciv. Honda Civic mi lan bu? İyi var, eksi var gibi. Of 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 of. Şöyle bir tur atalım arabayla. Acaba bizim araba boyama alanı diyor. Aslında bu baktırsak mı ki arabaya ya? Araba boyama alanına gelmişken arabanın geri vitesi çok kötü hocam. Nitro var mı bakalım? Yo, nitro yok bu arada. Allah Allah, nitro yok, çalışmıyor. Korna, dörtlü ve sinyal, ışıklar. Önce şu arabaya bir baktıralım. Arabayı boyayalım. Biraz daha geri gelmemize gerek var mı? Evet ustam. Fabrika rengi. Cilalama da varmış. Evet, paraya kıydık şu anda. Allah Allah, boyamıyoruz.
Usta sen niye boyayamıyorsun bizi? Acaba araba ilk satmamızı mı istiyor ki direkt? Arabaya bir şey yapamıyoruz şu anda. Allah Allah. Hadi görüşürüz. Şimdi dükkana gidelim, şu arabamızı bir satalım. Buradan çıkış yok herhalde. Arkaya bakalım. Oya. Mahvetti araba işte ya. Hasar aldı araba. Arabayı daha yeni aldık be adam ya. Biraz gerçi hata bizde de. Çaktırmayın. Abi biz nereye gidiyoruz? Oh bir de sen vur gel. Gelen geçen geçiriyor arabaya. Oha! O <laughs> neydi oğlum? Adam hiçbir şey yokmuş gibi koydu gitti. Araba çok kötü bu arada. Bizim bu arabaya bir baktırmamız lazım. Araba gitmiyor bile yani abi. sıfır yüzü bunun herhalde bir iki üç gün sürer. Hocam. Kısa yoldan galeriye gitmek istiyorum. Red Bar. Buraya taşınmış. Araba tamir yapabiliyor muyuz? Arabayı çünkü mahvettik. Bari tamir yaptıralım. Aracın hiçbir sıkıntısı yok. O nasıl yok? Araba takla attı. Abi işte Japon olunca sağlam oluyor. Bak az daha bir Clio ile çarpışacaktık yine. Şu arabayı biz bir elimizden hemen çıkartalım. Elimize kalacak araba. Şöyle park edelim. Gayet güzel araba abi. Sunrooflu, mandruflu. Kliması da var. Gider. Evet. Herhalde buradan satacağız. Hepsi diyelim. Honda Civic. Honda Civic. doksan yedi model. seksen dokuz bin kilometrede. Manuel. Bence çok iyi parası. beş bin liraya nerede araba var? İlan ismi Varex. Varex olsun. Fotoğraf şu anda koyamıyoruz. Ee, fiyatı da ne olsun? beş bine aldık. Biz sekiz bin diyelim mi? sekiz bine bir zorlayalım hadi. Bakın hiç hasar yok, şey yok. Bakın. Hasar yok. Biz sekiz bin bence gider. sekiz bine satışı koyduk. Hayırlı olsun. Evet. Dükkanda var mı çöp? Çöp olamaz çünkü daha. Senin olay ne hacı ya? Aa.
Evet. Abla sen bayağı uzunmuşsun ya. Benden uzunsun herhalde. Hadi ilk seninle konuşalım. Honda yaşlılara gitmez çünkü. Merhaba kanka. Sen A B S takılı bir araç çok ucuz olamaz. Fiyatı uygun, performansı yüksek bir araç var. Bayağı yüksek. sıfır yüzü iki üç günü sürüyor. Diyor ki ben aynı fiyata alırım diyor. Seni bir deneyelim. Demek ki uygun koymuşsun. Neyse ilk seninle konuştuk hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Demek ki biraz düşük girmişiz. Araba direkt gitti. on bin T L'miz oldu. Evet, uyku zamanı diyor. Dükkanı kapatalım o zaman. Ofisin kapılarını da kapatalım. Ve gidelim. Uyuyalım. Seyahat. Nerede uyuyacağız? Karavanda mı uyuyoruz? Otobüs de Amerikan film, Amerikan filmlerindeki otobüs gibi aynı. Şu okul otobüsü var ya, Gumball'daki. Aklıma direkt o geldi. Evet. Kara borsa falan diyordu. O ne alaka? Müzik sesi geliyor. Kara borsa. Kara borsaya giremiyoruz mu? Abi bak o sarılı eleman yine burada bak. Adam canımı sıktı. Arabama vurup kaçtı zaten. Evet. Kapıyı bari kapatalım ya. iki bin yedi yüz doksan, iki bin yedi yüz yetmiş dört lira kar etmişiz. Yani çok az bir kar bence. Yani bir dört bin kar edebilirdik herhalde ya. Araba ucuza sattık. Heh. Neyse. Videoyu herhalde çok uzatmam. Yarım saat falan olur. Kesmeyi de düşünmüyorum abi. Doğallığını bozuyor benim gözümde. Evet. Şimdi otobüs durağına binelim. Ve ofisimize geçelim. Arabaları tamir boyatabilir ve özelleştirebilir. Heh, şu anda tamir boya açıldı. Hatta biz niye buraya geldik ki? Direkt şu mahalleye bir dalalım biz. Ama önce şu çöpleri alalım. Ya bu da en sevmediğim şey. Çöpleri teker teker alıp gidip şey atın. Çöpe atıyorsun. Çok kötü yani. Ablam boşluğa ayağını koymuş bekliyor. Fiat Panda. yüz yirmi sekiz bin kilometrede iki bin sekiz model manuel. dört bin lira.
Dursun, biz seninle sonra hesaplaşırız. dört bin lira. İki arabam yapsak diye düşünüyorum da, ya da tek arabadan on binlik alıp satsak mı direkt? Çift arabam yapalım, tek arabam yapalım. Kazası vuruğu yok gibi. Chevrolet. Güzel bence. Ama sen on bin liradan fazla isteme ya. on altı bin lira. Görüşürüz ablam. Ağlasam acaba bir altı bin indirim yapar mıydı? Bakayım senin de ne var? Oğlum ne kadar çok Chevrolet var. yüz otuz bin kilometrede. Evet. Burayı kesmek zorunda kaldım. Lap diye dalıyorlar içeri. Nerede kalmıştık? En son bu abla on altı bin mi istemişti? Bu daha fazla istiyor ya. Yemin ediyorum. Düzgün bir araba alamayacağız. Bir Chevrolet daha var. Chevrolet mi Chevrolet mi? Sen bari ucuza. Bu yetmiş yedi, bu daha da çok ya. on sekiz bin. Demek ki bu arabanın piyasası bu. Bir Honda Civic daha. beş bin. Araba temiz durmuyor ama. Sen de çok isteyeceğim biliyorum. Yetmeyecek on bin lira. Fiat Panda. Ulan aldım lan hadi. Seni ama şey gönderelim. Tamire gönderelim. Çünkü bir araba daha alacağım. Tek araba alıp satayım dedim de olmadı. Şu adamla bir konuşalım. yüz on yedi bin kilometrede yine bir Honda Civic beş bin T L. Çok az hasarlıdır. Seni de alıyorum. Şu anda yani şeye bakmıyorum. Tamir bir de adam yok mu zaten? Tamire gitti, bu da gitti, o da gitti. Hangisi gitti ya? Neyse. Hemen buradan ofisin oradaydı değil mi zaten şey? Otobüsle gidelim. Evet. Tamir burası mıydı? Palma Garaj. Usta ikisine de bir bak bakayım. Abi araba nasıl hiçbir sıkıntısı olmayabilir? Harbi hiçbir sıkıntısı yokmuş. Usta bunun nasıl bir sıkıntısı olmaz ya? Neyse. Yakıt falan eklememe gerek yok abi zaten. Alan alsın yani. Abi nitro hiçbirinde mi yok? Bende çalışmıyor mu nitro ya? Allah Allah.
Neyse. Fiyatı böyle koyalım. Sonra gidip diğer arabamızı da alalım. Aslında bunları boyatsak, cilalasak daha iyi olur da. Şu an arabalar zaten pek bir şey etmeyeceği için gerek yok diye düşünüyorum. Sunroof sonradan bekleme lan. Tavanı mı kestiniz? Yok abi, Honda'nın kendine gitmeye hayır yok. Buna baksanıza. Kendine hayrı yok arabanın. Evet, Honda da böyle koyalım. Araba zaten belli bir boyaya ihtiyaç duyuyor araba. Ama şu anda bu arabalarla uğraşmak istemiyorum dediğim gibi. Dükkan açık değil mi? Dükkanı açalım hemen. Dükkan açık. Hemen şu arabaları bir satışa koyalım. Web sayfası hepsi. Fiyatı üç bin yedi yüz aldık. Buraya altı, hadi lan sana yedi bin yazıyorum. Hatasız, boyasız, dertsiz. Lan yazamadım dertsiz. Dertsiz. yedi bin liradan satışa koyalım. Evet. Eve gidelim tekrar. Biri satışta zaten. Panda'yı koymuştuk. Honda. Honda'ya abi sekiz bin hiçbir şey demediler. Honda'ya da bir on bin yazıyorum. Hmm. İlan ismi acaba bir şey fark ediyor mu? Sallayalım. İlan ismi fark etmiyor herhalde. Satışa koyalım. Şu anda ikisi de satışta. Müşteri bekliyoruz. Evet, hurdalık. Burada yazıyor ki benzin istasyonu. Arabanızı burada yıkatabilirsiniz diyor. Boya alanı. Tamir alanı biliyoruz. Mahalleyi biliyoruz. Araç alım satım. Acaba galeri şey falan yok mu ki? Araba pazarı. Araba pazarı vardı ilk oyunda. Var mı araba pazarı? Altta yazıyor bak. Kara borsa, karavan alanı, açık artırma, modifiye, araç yıkama, benzinlik, feribot. Aa, feribotla nereye gidiyoruz ki? Araba yarışı, hurdalık, benzinlik, araç yıkama. Araç marketi, sıfır araç galerisi. Aynen. Evet abi, müşteri gelsin ya. Hadi ya, hadi ya. Bir müşterimiz yok mu?
Evet, hala müşteri bekliyoruz. Abi ustalar hiç hareket etmiyor. Taksi. Corolla güzelmiş hocam. Bu ne? Bunun adını biliyordum da neydi bunun adı ya? Abla biz sana geçen bir Honda satmadık mı? Konuşalım. Fiat Panda. Merhaba kardeşim. Ulan kısa günün kârı. Hadi senin olsun. Evet. Iki. Abla biz direkt senin sponsorluk sözleşme falan imzalayalım. Bütün arabalarıma altı bin sekiz yüz öldürdün. Abla arabanın içine girmişsin, seninle konuşamıyorum şu anda ama olmaz ki. Kardeşini mi çağırdın? Allah Allah. Oğlum mecbur sana mı satacağız lan yoksa? Buradan girelim. Allah Allah, satamıyoruz bunlara. Oğlum dua et araba baga girdi. Ya da ise sene var ya. Sana vermezdim. Geçen ben bu arabanın daha kötüsünü sekiz bine sattım. Al al. Motor motor falan verir eline inşallah. Arabayı çok ucuza kaptırdık ya. Neyse. Videoyu burada bitirelim yavaştan. Ee, arabamı galerimizi açtık. Honda Civic sattık iki tane. Bir Fiat Panda sattık. Punto mu lan yoksa o? Panda da olabilir, bilmiyorum. Panda diye bir araba mı vardı oğlum? Punto herhalde o ya. Evet, galerimizi açtık. Biraz araba sattık. Biraz ciro yaptık. Diğer videolarda artık daha iyi arabalara yöneliriz. İşte arabaları tamir falan ettiririz. Araba yıkamayı falan açarız. Kanala abone olup video like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz kanalımız yeni. Ne diyelim? Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.